Of ya, ne yapsam ki? Götüm dondu götüm. Acaba benim bilmediğim bir mağaraya girsem mi acaba? Ya ne bok çıkacağı da bilmiyorum ki. Ne yapsam ki? Girsem mi acaba? Buradan geçilmiyor. Evet. Evet. Allah sen kimsin? Selamünaleyküm. İçim geçmiş. Ben neredeyim bugün? Ha? Aa, bana saldırıyorlar. Ne gitti bebe? Aa! Kimsin lan? Beni öldüreceksiniz ha? Siz kimsiniz lan, beni öldüreceksiniz? Ben öleceğim. Aa! Aa. Mert öldü. Hı. Patron sana bir şey diyeceğim. Onlardan biri tamam.
Kim?
Mert tamam.
Helal lan sana. Aferin oğlum. Şimdi sıra şeye. Ahmet'e gelecek.
Ahmet mi? Ahmet'i öldürmek çok zor olacak ama.
Right. Ya da Emir'e Göket. Ya birisi yaşayacak.
Ama kim? Abi Semih olabilir mi? Semih bizim eski yerine çalışıyor.
Doğru diyorsun ya, o benim akrabam.
Semih yaşayacak değil mi?
Evet, Semih yaşayacak ama diğerlerinin hepsi ölecek.
Tamam. Şimdi ilk kimi öldüreceğiz?
İlk. Bence biz Ahmet'i öldürelim.
Ahmet'i mi? Neden?
Ya o, şimdi o çölde ya. O sıcağı sevmiyor. Sıcağa dayanamayıp ölmedi bir türlü. Öleceğiz zannetti ama ölmedi.
Ya doğru diyorsun patron da şimdi. Öldürmesi biraz zor olacak.
Zor falan yok.
Onu becereceksin. Emir'i, Emir'i öldüreceğiz. Emir. Emir uzayda. Emir uzayda.
Right. O yüzden ben seni çöle gönderiyorum. Gerizekalı.
Tamam, yanına birkaç adım alacağım. Onu kaçırıp buraya getirip burada öldürek. Ya da çölde siz direkt öldürün eğer zorluk getirirse. Tamam, ben gidiyorum.
Hadi.
Acaba ne yapsam ya? Zaten hepsini aynı anda kaçırdık. Şimdi biz kaçırdık.
A- Alo. Ne oldu? Sana bir şey diyeceğim ama Mert öldü. Ne? Mert öldü. Ne? Mert öldü mü, emin misin? Evet öldü. Oha! Nasıl becerdin sen onu? Ya ben ne bileyim işte öldürdüm ya.
Üü. Şimdi ne yapıyoruz?
Ahmet'i öldürüyoruz. Ne? Ciddi mi? Ahmet'i öldürmek çok zor olacak. Ama ben bunu patrona dedim. Patron dedi ki benim umurumda değil.
Tamam. O zaman öldüreceğiz.
Tamam.
Ondan sonra Emir'i öldüreceğiz. Semih saf dışı kalacak.
Tamam. Bunu hallederiz. Tamam hadi gidelim çöle. Of. Çöl de bayağı sıkıcı ya. Of, ne yapsam ki? Allah Allah. Hacı çok sıcak burası, kurtulmayı da bilmiyorum. Ya Mert'in durumu nasıl? Şimdi Mert o soğukta dayanamayıp öldüyse ne olacak acaba ya? Mert ölmemiştir bence de, bir yere sığınmıştır da. Asıl Emir'i ne yapacağız? Emir uzayda. Sıkıldı. Ama bu kim lan? Alo.
Ya <laughs> ben mahsur kaldım. Mahsur.
Ne oldu?
Ya ben mahsur kaldım ya. Ben Türkiye'ye gideceğim.
Kim yaptı size bunu?
Ya Rafi. E, Rafi beni kaçırdı.
Ben biliyorum o şerefsiz.
Eee seni de mi kaçırdı?
Evet beni de yurt dışına kaçırdı.
Ve abi beni kurtarsana. Oğlum.
Aa, benim başka işim var. <laughs> Sana. Tükür bana. Ya, Allah belanı versin. Allah belanı.
Bela okuyor bir de geri zekalı.
Acaba bu mağara neymiş? Hadi bir bakalım oraya. Oha. Burada bir köprü var. Bu ne olabilir ya? Aa, karanlık oldu. Korkunç ya bura. Aç şurayı. Öf. Ne yapsam ki? Bak. Ahmet orada parkur yapıyor. Ahmet'i gel aşağı ittirelim. Emin misin? İttireceğiz lan. Aşağısı boşluk. Görmüyor musun? Maldivler çukuru kadar. Hadi ben gidiyorum. Tamam hadi dikkat et. Maç lan. Selamun aleyküm. Aa. Tamam. Lan ne işin var senin burada?
Allah!
Aa. Lan geri dönmüş lan. Bunlar geri zekalı, beni şehire döndürdüler. Bu ne lan? Allah'ım cennet olsun. Oğlum gitti. Doğru anne, ne oluyor? O Ahmet sen misin? Mert öldü. Ne? Mert mi öldü? Hayır ya, saçma ya. Oo, Mert. Hayır. O orospular yaptı. Küfür etme evladım, küfür etme. <laughs> O amına kodumun orospusu. Ben onlara günümü göstereceğim. Kim bunlar? Rafi'nin piçi. Ha? Onları peşine bedireceğim. Ne olur bitsin. Abu. Mert ölmüş lan. Cenazesini kutluyorlar. Oo. Bir eve mi gitsem acaba? Oğlum neredesin sen? Kaç saattir? Kaç gündür? Aylardır yıllardır yoksun be. Artık seni merak etmeyelim, tamam mı? Sen kimsin lan? Evet. Sen kimsin lan? Anne sakin ol ya. Lan lan sen ben sakın o zaman. Ben size aldım. Geç. Sen çıkamazsın buraya. Aa. Aa. Bir daha çıkamazsın, tamam mı? Anne ya. Evet tamam. Ben ne yapacağım şimdi burada ya? Lan benim kurtaracak Semih var. Emir var. Onlar ölmeden gitmeliyim. Bana ne lan? Gebersinler. Mert öldü bu arada. İyi olmuş. Ne yapayım? Geri zekalı ya. Ben dedim. Annemin yüzünden bunlar da ölürse kafam sikilecek. Aa, ne yapsam ki ya? Lan gideyim artık şuradan. Sıkıldım. on üçüncü bölümün sonu.